Sevgili öğrencilerimiz, bu videoda TÖDER sınav sonuçlarınıza nasıl ulaşacağınızı göstermiş olacağım. Dikkatlice adımları takip ederseniz kendi sınav sonuçlarınızı görmüş olacaksınız. Tabi bunun için kurum, yani kurs numaranızı bilmeniz lazım. Kurum numaranızı bilmeniz lazım. Bir de kurum isminizi tam bilmeniz lazım. Bunları bildiğiniz halde kendiniz internetten girip Türkiye geneli yapılan deneme sınavlarının sonuçlarına bakabilirsiniz. Biz TÖDER sınavı için bakmış olacağız arkadaşlar. İlk önce tarayıcınızdan TÖDER yazıp normal sınav sisteminin olduğu platformun sitesine giriyorsunuz. Hemen TÖDER için yaptığımız için arkadaşlar TÖDER'i tıkladım. Böyle girdiğinizde arkadaşlar sayfa açıldığınızda sınavınızı görüntüleyeceksiniz. Mesela burada biz örneğin LGS için yapacağız. LGS Türkiye geneli ikinci deneme sınavının sonuçları diyor. Bunu ben tıkladığımda arkadaşlar karşıma şöyle bir sayfa çıkacaktır. Şimdi bunu öğrenci için yaptığımız için burada giriş türünde öğrenciyi seçmeniz lazım. Bakın kurum, bayi, il milli eğitim, ilçe milli eğitim, öğrenci. Öğrenci girişini seçtim. Burada arkadaşlar ilinizi seçmeniz lazım. Biz İstanbul için yapmış olalım. İli seçtik. Burada arkadaşlar birden çok kurum çıkacak. Mesela ben örneğin bir harf yazdım. Dikkat edin. Mesela bütün kurumlar çıkar. Siz burada kendi kurumunuzu görmüş olacaksınız arkadaşlar. Mesela örneğin biz ne yapalım? Bir tane okul seçelim. Mesela Ali ile rastgele bir şey yapalım. İşte Şerif Ali Anadolu İmam Hatip Lisesi. Burada öğrenci numarası kısmını arkadaşlar, öğrenci numarası kısmı 5 hanelidir. Kendi numaranızı 5 haneye tamamlamak için önüne mutlaka 0 koymanız lazım. 0 koymadığınız sürece arkadaşlar yanlış çıkacaktır, hata verecektir. Örneğin numaranız 36 ise önüne 3 tane 0 koyarak 0 0 0 36 şeklinde yapmanız lazım ki arkadaşlar sayfaya ulaşabilirsiniz. Tabi sonucunuzun çıkması için bir de bu sınava girmiş olmanız lazım arkadaşlar. Ben hemen kendi öğrencilerimden birinin sonucunu girmiş olayım arkadaşlar. Sonra size sayfa açıldığında nasıl sonucunuza ulaşacağınızı göstermiş olacağım. Evet. Bunun için hemen öğrenci girişini yapmıştık. İli yazdık. Şimdi okul kısmını arkadaşlar ben yapacağım.
Evet arkadaşlar. Şifre, kurum ismi ve şifreyi girdikten sonra arkadaşlar sayfamız böyle açılıyor. Burada hemen sol tarafta bulunan ana sayfanın altında sınav ve raporlar kısmını tıklıyorsunuz. Sınav ve raporlar kısmını tıkladığınızda burada YKS için YKS, LGS için LGS, LGS'yi seçtik. Bakın burada şunu tıkladığınızda girmiş olduğunuz son deneme sınavı çıkacaktır. Bunun üstüne bakın böyle aşağı geldiğimde beyaz görünüyor. Bunu şöyle tıklamanız lazım. Bakın tıkladım. Hemen tıklandı, belli oldu. Ondan sonrasında öğrenci raporlarına giriyoruz. Öğrenci raporlarında da analiz karne. Bunu tıkladığımda arkadaşlar aşağıda sağ taraf alt taraf kısmında hemen rapor oluştur diyorsunuz arkadaşlar. Burada raporumuz oluşacak. İsterseniz bunu görüntüleyebilirsiniz veya buradan indirip arkadaşlar sonuçlarınıza bakabilirsiniz. Evet, burada mesela görüntülemek istediğinizde tıklayacaksınız, görüntülenecek. İşte indirmek istediğinizde buraya tıklayacaksınız, inecek. Hemen indirelim ama açmayalım. Sadece nasıl indirildiğini görmüş olursunuz. Evet arkadaşlar, şimdi indirdikten sonra sayfamız bu şekilde. Şu an buraya indi karne, bunu açtığınızda karnenize bakmış olacaksınız. Tabi bunun için kurumunuzla irtibata geçebilirsiniz. Kurum isminizi net almanız lazım. Öğrenci numarasını bilmeyenler de kurumu yine arayıp öğrenci numarasını alabilir. Böylece bireysel olarak kendi sonuçlarınıza bakmış olacaksınız arkadaşlar. İyi günler dilerim.